Evet, sevgili bilim severler, bugün tehlikeli bir yolculuğa çıkacağız. Akıl almaz bir büyüklüğe sahip olan evrenimizin derinliklerine ineceğiz ve tehlikeli birkaç olaya hep birlikte bir bakış atacağız. Bunların hepsini tabii ki de tek tek ele alacağız uzun videolarda ama önümüzdeki süreçte. Şimdilik hepsine kısaca değinelim ve en tehlikelisini birlikte seçelim. Evet, evrenimizde her saniye yüzlerce yıldız doğuyor, ölüyor, çarpışmalar oluyor ve evrenin bir noktalarında yeni yeni öte gezegenler türüyor. Tabii ki de sayısız korkunç olay da oluyor. Bunlardan birisi de hiç şüphesiz süpernovalar ve hipernovalardır. Süpernova dediğimiz şey çok büyük kütleli yıldızların patlamasıdır. Biliyorsunuz ki yıldızlar iki farklı kuvvetin birbirini dengelemeleriyle varlıklarını sürdürürler. Bu kuvvetlerden bir tanesi hepimizin bildiği kütle çekim kuvvetidir. Biliyorsunuz ki nebulalardaki maddeler kütle çekimi ile birleşip yıldızları oluştururlar. İşte bu kütle çekimi devam eder ve yıldız kendi çekirdeği üzerine çökmeye çalışır. Ama bunu dengeleyen ikinci bir kuvvet vardır. Bu kuvvet kütle çekimin tam tersine dışa doğru olan füzyon tepkimesi dediğimiz bir kuvvettir. Yıldızların ana malzemesi olan hidrojenlerin birleşerek helyuma dönüştüğü ve bunun sonunda açığa çıkan enerji olan füzyon enerjisi sayesinde yıldızlar dengede kalmış olur. Ama yıllar geçer, geçer ve bir gün gelir yıldız çekirdeğindeki son hidrojenler de helyuma dönüştürür ve yıldız yakıtını tüketmiş olur. O vakit inanılmaz bir hızla çekirdek kütle çekim kuvvetiyle kendi üstüne çöker ve çekirdek o kadar ağır ve yoğun olur ki sonunda dayanamaz ve inanılmaz bir enerjiyle patlar. İşte bu patlamalara süpernova patlaması diyoruz. Ortaya güneşimizin milyarlarca milyarlarca yılda yaydığı enerjiden daha fazla bir enerji ortaya çıkar. O kadar parlak olur ki güneşimizin parlaklığının milyonlarca katına ulaşabilir ve etrafa inanılmaz büyüklüklerde gama ışınları yayarlar. Dünyaya yirmi otuz ışık yılı uzakta bile bir süpernova yaşanırsa dünyada kitlesel yok oluşlara neden olur ve yaşamın sonunu ciddi bir şekilde etkilerdi. İşte inanılmaz enerjilerle süpernovalar, hipernovalar ise çok çok daha büyük kütleli yıldızların patlaması sonucu süpernovadan yüzlerce kat daha fazla gama ışını, ışık ve radyasyon yayan patlamalara denir ki bunun sonuçlarında muhakkak ya nötron yıldızları ya da kara delikler oluşur. Kütlesi güneşimizin kütlesinin bir nokta üç katı ile iki nokta iki katı arasında olan devasa yıldızların süpernova patlamaları sonucu geriye kalan çekirdeklerinin kendi içine çökmeleri sonucu inanılmaz büyük yoğunluğa sahip nötron yıldızları oluşur.
Nötron yıldızları o kadar yoğundur ki dünyamızı bir futbol sahası kadar küçülttüğümüzü düşünün. İşte böyle akıl almaz bir yoğunluktalar. Eğer bir nötron yıldızından bir kaşık madde alabilseydik bu milyarlarca kilogram ağırlığında olurdu. İşte bu nötron yıldızları sahip oldukları enerjiden dolayı akıl almaz hızlarda dönerler. Saniyede yüzlerce kez. Evet, saniyede yüzlerce kez kendi etraflarında dönmektedirler. İşte bu dönme sonucu yaydıkları ışığa pulsar diyoruz. Ve evrenimizin en tehlikeli olayları arasındaki bir diğer olayımız pulsarlar. Pulsarlar adeta bir deniz feneri gibi uzaya X ışınları saçarlar ve bu güçlü ışımalara maruz kalmayı eminim ki hiçbirimiz istemezdik. Güneşimizin yaklaşık iki katı büyüklüğündeki yıldızların süpernova patlamaları sonucu nötron yıldızı oluşturduklarını söyledik. Peki, Güneşimizin iki katından çok daha büyük kütleye sahip yıldızlar süpernova patlaması sonucu ne oluşturur? İşte o yıldızların çekirdekleri o kadar güçlü bir kütle çekimiyle kendi üzerine çöker, çöker, çöker ki nihayetinde bir kara deliğe dönüşürler. Dünyamızın bu sefer bir futbol sahası değil de bir kum tanesi olduğunu düşünün. O kadar yoğun cisimlerdir ki kara delikler, akıl almaz. İşte evrenimizin bir diğer tehlikeli başrolü hiç şüphesiz kara deliklerdir. Kara delikler o kadar güçlü bir çekime sahip ki ışık bile ondan kaçamaz. Işığı büker ve onu bile kendi içine çeker. O yüzden olay ufku dediğimiz görmemizin şu anki teknolojiyle imkansız olduğu bir bölgeyi oluştururlar. Ve kara deliğin en iç noktası olan tekilliği. İçine çekilen maddelerin nereye gittiğine dair hiçbir fikrimiz yok. Zamanı bile büken bu cisimler inanılmaz bir büyüklükle uzay zamanı büker ve olanca çekim gücüyle etrafındaki her şeyi kendine doğru çeker. Yıldızları kendine çekip yutması an meselesi ve evrenimizde başıboş dolaşan milyarlarca kara delik var. Evet, milyarlarca. Bu inanılmaz bir şey. Peki, çok güçlü dediğimiz iki nötron yıldızı çarpışıp birleşirse veya bir nötron yıldızı ile bir kara delik çarpışırsa o zaman ne olur? İşte o vakit evrenimizin çok çok tehlikeli olan bir diğer olayı olan Kilonova patlaması dediğimiz olay gerçekleşir. Kilonova patlaması iki nötron yıldızı veya nötron yıldızı ile bir kara deliğin çarpışması sonucu meydana gelen inanılmaz bir enerji ve ışık patlamasıdır. Videonun ilk dakikalarında bahsettiğimiz süpernova patlamaları sonucu çıkan enerjinin ve ışığın binlerce kat fazlasını düşünün. Ve çok büyük miktarlarda radyasyon yayar ve radyoaktif parçacık yayarlar. Bunlara yakından bildiğimiz uranyum da dahil.
Dünyada sahip olduğumuz altın, gümüş gibi ağır elementlerin çoğunun üretimini sağlasa da korkunç bir düzeyde tehlikeli bir olaydır kilonova. Çok, çok, çok büyük süpernovalar, hipernovalar veya kilinovalar sonucunda dışarıya inanılmaz büyüklükte gama ışını saçılabilir. Gama ışını patlaması dediğimiz bu olay ise evrenimizin derinliklerinde gerçekleşen bir tehlikeli olay daha. O kadar güçlü ve tehlikelidir ki güneşimizin parlaklığının bir kentilyon katı, yani on üzeri on sekiz katı kadar parlak olabilir. Genellikle birkaç saniye ile birkaç saat gibi süren bu patlamalar yaydıkları devasa enerji ve radyasyon açısından hiç de masum değiller. Bu ışıma evrenin bilinen en parlak ışıması olarak biliniyor ve eğer isabet ederse bir galaksiyi tamamen ortadan kaldırabilecek kadar güçlü olduğu söyleniyor. Ve evrenin bir yerlerinde şu an evrenimize radyasyon ve çok güçlü bir enerji yaymaya devam ediyorlar. Akıl almaz bir olay. Ve son olarak kuasarlardan da bahsederek videomuzun sonuna geleceğiz. Kuasar dediğimiz şey kütlesi milyonlarca ile on milyarlarca güneş kütlesi arasında değişen bir gaz diski ile çevrili bir süper kütleli kara delik tarafından desteklenen çok ama çok parlak aktif galaksi çekirdekleridir. Samanyolu gibi bir galaksiden bile binlerce kat daha fazla bir parlaklığa sahip olabilirler. Yaydıkları radyasyon ve ışımayı sayılarla ifade etmek bile imkansız. Neyse ki bize en yakın olanlar bile üç milyar ışık yılı gibi bir uzaktalar. Öyle bir devasa parlaklık ve enerjileri vardır ki bazı görüşlere göre kara deliklerin devamı olabilecek olan ak delik bile olabilirler. Ama bunu şu an ispatlamamız olanaksız gibi. Kim bilir, belki de ileride bilim bu tür konularda biraz daha bizi tatmin eder ve sorularımızın cevaplarını buluruz. Evet, sevgili ve değerli Naso'S ve bilim severler, uzatmadan size evrenin en tehlikeli bazı olaylarını anlatmaya çalıştım. Bunların hepsini tek tek uzun videolarda ele alırız yeri gelince. Hepinize dinlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Ve her zamanki gibi günün sözüyle bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.